He dayı.
İnsanın çocukluğunun geçtiği topraklara gömülmek istemesi kadar doğru bir şey yok.
Ya ne diyorsun dayı da? O kadar çok yaşayacak günün var ki.
Ulan ne yaşayacaksak işte. Kalan ömrümüzü bu dağlara, Karadeniz'e, yaylalara bakarak geçirelim.
Azil?
Dayı, acil bir konu var. Konuşmamız lazım.
Hayır mı?
Değil. Senden tek bir ricam var. Osman Maçari'ye hissettirmeden gel, olur mu? Şirkette buluşalım.
Tamam yeğenim.
Ne diyor oğlan?
Dayı şirkete çağırıyor, bir iki mesele varmış. Ben oraya varayım, haber ederim sana.
Ya git, yalnız bırakma onu.
Tamam, giderim dayı.
Haydi bak. Hey hey.
Osman Maçari işkillendi mi?
Yok.
Tamam. Hadi sakin bir yere gidelim dayı.
Derdin nedir yeğenim?
Anlatacağım dayı, anlatacağım.
Demek polise muhbir olmak. Ulan Mehmet, ulan Mehmet, lan sen nasıl bu kadar haysiyetsiz bir adam oldun?
Yaptığı şeyin cezasını bilmiyor mu bu adam?
Bilmez olur mu Azil? Ezbere biliyor. Ya blöf bile yapay olsa bu aklındakileri dillendirmesi zaten kafasının koparılmasına sebep. Soyadı ne olursa olsun bunun hükmü ölüm zaten Azil. Ya ha bu uşaktı, havuza atlamaya korkaydı da ben cesaretlendirirdim bunu. Ulan ne ara böyle bir adam oldun sen, ne ara böyle bir adam oldun?
Kontrolünü kaybetmiş bu adam dayı. Her şey beklenir bundan. Gözlerinin içinde gördüm o psikopatı. Hem benden nasıl bekleyebilir Güneş'in boşanmasına şerh koymamı? Nasıl isteyebilir benden böyle bir şey? Benim böyle bir şey yapacağımı nasıl hesap edebilir dayı? Ben nasıl aileden birinin hayatına ipotek koyabilirim? Yapamam böyle bir şey. Dayı bir şey söylesene, gözünü sevdiğim.
O iş öyle değil yeğenim. Sen istemezsin. Güneş boşanamaz. Bak Azil, hepimizin hayatı senin tasarrufunda, ipotek altında. Bırak boşanmayı, yaşa dediğin yaşar, öl dediğin ölür. Mehmet de bunu biliyor yeğenim.
Güneş abi. Güneş. Başka bir yolu olmalı.
Efendim?
Azil neredesin sen?
5 dakikaya oradayım. Bir yolunu bulacağız dayı. Osman Maçar'ı bilmesin olur mu?
Tamam yeğenim.
Hadi eyvallah.
Allah yardımcımız olsun.
Şimdi düşün, taşın kararını ver. Güneş mi, ailem mi?
Bırak boşanmayı, yaşa dedin yaşar, öl dediğin ölür.
Hadi ver müjdeli haberi. Sevenler kavuştu de. Senin boşanma işini hallettim de.
Konuşmamız lazım. Yalnız son kez.
Hayda. Oğlum ne bu? Alışkanlık mı yaptı habire yüz yüze geliyoruz? Hayırdır?
Ya benimle konuşacaksın ya da...
Ya da ne? Babama mı şikayet edeceksin ha? Oğlum biraz kendi işini kendin görmeye alış.
Sana bir konum atacağım. Oraya geleceksin. Dolu veya boş fark etmez. Ama ben temiz olacağım.
Bak şimdi biraz merak da ettim yani. Etmedim değil. Tamam geliyorum. Ama önce bir işim var. Onu halledeceğim ondan sonra. Bekle beni kardeş. Manzara yasakladın ama insan bakmadan edemiyor. Adam aslan cenazesi bulunmaz.
Ailene ilk ihanet ettiğini öğrendiğimde bana ne dedin? Osman Maçari'nin bir aferini için dünyayı önüne sererim. Demedin mi? Babana karşı duyduğum bütün bu nefretin sebebi sevgisizlikti. Babana rağmen babasız kalmak. Ben de seni gördüm, sana inandım ki seni ele vermedim.
O köprünün altından çok sular aktı. O duygu bitti.
Ama sen hep aynı derede abdest alıyorsun. Akıntısından, gürültüsünden vicdanının sesini duymuyorsun. Ben hala içinde ailene karşı insani bir his kaldığını düşünmek istiyorum. Yapma bunu. Ne kendine ne de sevenlerine. Hala kaldıysa tabii.
Vicdan yaptırarak mı beni ikna edeceksin? Hı?
Bak, çek git Rize'den. Bütün bu olanlar tatsız bir anı olarak kalsın aramızda, kapansın.
Karımı istiyorum ben. Mesele bu. Sen benim nefretimi ölçüp biçeceksen buradan başla.
Güneşi kaybettiysen sebebi ben değilim. Güneşi kaybettiysen sebebi sensin. Oynadığın kirli oyunlarla da onu geri kazanabileceğini düşünüyorsan yanlış düşünüyorsun. Bak Mehmet, birine zorla kendini sevdiremezsin. Öyle olmaz o iş. Bunu kabul et ve insan gibi yüzleş.
Mesele artık onun beni sevip sevmemesi değil. Mesele onun benden başka şansı yok. Bu da ikinize ceza olsun.
Güneş acı çektikçe senin içindeki fırtına dinecek mi?
Dinleyecek.
Bak, ben buraya seni son kez uyarmaya geldim. Başına ne geleceğini hesap edemeyecek kadar yüreği kararmış bir adamı son kez uyarmak istedim. Abi kardeş gibi.
Eyvallah abi. Konuştum. Dinledim. Şimdi beni ya öldür ya da git.
Baban, olan biten hiçbir şeyden haberdar değil. Eğer haberi olursa mevzu o dediğin yere taşıyacak. İnfazın konuşulmaya başlanacak. Olur da fikrini değiştirirsen benim telefonum sana hep açık.
Ben Mehmet Maçari. Bu bir itiraf videosudur. Maçari Denizcilik 22 yıldan beri paravan şirketi olarak silah kaçakçılığıyla uğraşmaktadır. Bizzat şahit olduğum yüklemeler, indirmeler, kesin tarihleri, kullanılan envanterler, gümrük memurlarına verilen rüşvetlerin hepsini kayıtta belirttim. Birinci kayıt, 21 Ekim 2025 Salı.
Dediğim gibi ben sizi Rize'de havaalanında karşılayacağım Hidayet. Tamam.
Sancar!
Yürü. Hidayet akşamüstü Rize'de olacaklarını söylediler.
Halamla birlikte Sado da geliyor değil mi?
Geliyorlar, geliyorlar.
Güzel. Seni de böyle Rize'ye dolaştırdık be Ziya Reis. Kusura bakma artık. Bunu adamları nerede biliyor?
Nerede biliyor lan seni adamların? He?
Ne bileyim ben ya.
Hadi söyle. Söylesene, çapkınlıkta desene.
Hem Mehmet.
Sen çapkın mı oldun Ziya Reis? Ha?
Mehmet beni bir sal ne olursun gideyim. Bak söyledim bütün köpeklikleri yaptım. Beni bir sal.
Doğru yaptın. Sakin ol ama şampiyon. Senin için ne yapacağımı sonra karar vereceğim. Ali Kemal Reis. Kapıyı aralık bıraktın. Ondan sonra öyle bir toz oldun ki. Kayboldun sandım. Neredesin?
İşlerim vardı sarı uşak, işlerim vardı. Öyle ha deyince eli silah tutan kudretli adamları nereden bulacaksın?
Vay. Çok iddialı. Hem adamları buldun hem de kefilsin ha.
Sen paradan haber ver. Gerisini merak etme.
Eyvallah. Para bugün hesabında olacak. Merak etme, o konuda bir sıkıntı yok.
Eyvallah sarı uşak.
Ali Kemal Reis. Nereden nereye be? Küçükken tatlının iyisini seçerdin. Şimdi adamın nasılını ayıklıyorsun. Eyvallah.
O tatlıları ben değil, anan seçerdi senin için. Paşaoğlu mutlu olsun, herkes onunla alakadar olsun diye. Bana bak sarı uşak. Ananı üzme ha. Ananı üzme. Hadi haber bekliyorum senden.
Ne lan bu suratının hali? Neyi beğenmedin ha? Manzaramı beğenmedin, benim beğenmedin. Baksana yüzüme. Sen var ya sadece benim yüzüme bakacaksın biliyor musun? Sen sadece benim suratıma bakacaksın. Mehmet beni ne zaman öldürecek acaba? Ne zaman hayatıma son verecek diye her saniye bana bakacaksın. Anladın? Anladım. Anladın? Anladım. Anladım. Görüşürüz Sancar.
Geç. Hadi yürü. Yürü. Geç arabaya.
Ne bu hali? Bembeyaz olmuşsun.
Yok, bir şeyim yok.
Memleketinin havası mı suyu mu yaramadı anlamadım ki. Bir garipsin sabahtan beri.
Yok, bir şeyim yok benim. Gayet iyiyim ben. Ben niye geldiysem zaten buraya.
Dur bir dakika dur.
Ne oluyor Güneş?
Sana ne oluyor? Sen bir gelsene benimle.
Ya nereye gidiyoruz?
Gel konuşacağız.
Ya niye burada konuşmuyoruz?
Burada olmaz çünkü gel.
Ya neden burada olmasın?
Arabanın anahtarını da çıkar bir zahmet.
Ya ben konuşalım diyorum sana zaten de niye gidiyoruz şu an?
Tamam konuşacağız. Ben de burada olmaz diyorum.
Nereye? Tam nereye?
Söylemeyeceğim gidince görürsün hadi gel.
Allah Allah.
Böyle denize bakarak ferah feza daha rahat anlatırsın diye düşündüm. Karadeniz seni kendine getirir dedim. İyi düşünmüş müyüm?
Çok güzel düşünmüşsün. Çok iyi düşünmüşsün ama benim anlatacak bir şeyim yok. Ne istiyorsun sen benden?
Ne saklıyorsan, şu içini ne kemiriyorsa onu söylemeni.
Bir şey yok.
Yahu konuşsana be adam. Söyle. Sen bir başla gerisi gelir zaten.
Tamam al konuşayım o zaman sana. Verdin mi avukata vekaleti?
Evet hallettim. Niye soruyorsun? Bu muydu karın ağrın?
Ne kadar sürer yani şimdi bu boşanma işi? Ne zaman biter?
Yani anlaşmalı olacak gibi gözüküyor. Tek celsede bile bitebilir. Niye soruyorsun Azil? Konu bu değil biliyorum. Hatta eminim.
Ya vazgeçerse diye soruyorum. Ya kafası atarsa, ya değişirse düşüncesi. Ya en baştan beri seni oyalıyorsa? Ne olacak o zaman?
Ne saklıyorsun sen benden? Bak bu şüpheyi geçti artık. Söyle. Ne saklıyorsun?
Ya boşanmanın nasıl olduğunu soruyorum sana. Bir şey mi saklıyorum şu an ben senden?
Ya inanılmaz gerçekten. Çocuk mu var senin karşında? Ne boşanmaması? Aslı'ya gayet net bir şekilde söylemiş işte. Niye soruyorsun bunu Azil? Ne saklıyorsun? O aşağılık herif. O aşağılık herif sana bir şey söyledi değil mi?
Baksana. Sen dokununca nasıl hızlı atıyor kalbim.
Kontrolümü kaybediyorum. Aklım, beynim, düşüncelerim. Her şeyim birbirine giriyor.
Normal atıyor işte. Normal kalp gibi.
Sevdalı bir adamın kalbi gibi. Kavuşamayan sevdalı bir adamın kalbi. Mehmet'in de burası atıyor. Deli bir at gibi. Durur mu? Ehlileşir mi sence?
Duracak. Durur. Durmalı.
Aynen. Anca biri onun böyle o kafasını söküp atarsa durur. O zaman durur işte.
Ne demek istiyorsun? Bak korkutma beni.
Güneş, Mehmet boşanmayacak senden. Mehmet'in sana karşı duyduğu şey sevgi değil. O seni bir parçası sanıyor. O sana takıntılı. Kesip atabilir mi sence bunu?
Atacak.
Avukat olan sensin. Değil mi? Ne boşanma davaları görmüşsündür sen. Tamam, sana bir soru avukat. Kimin itirafı kabul edilmez? Hani aileye biri zarar verirse korumak için soruyorum.
Öyle bir şey yok. Ailenin sırlarını bilenler belli. Sadece aile. Ne oluyor Azil?
Ya bir şey olduğu yok. Sadece soruyorum sana. Hangi itirafçının itirafı kabul görmez hukuken?
Ayırt etme gücü yoksa, zorla ya da hileyle alındıysa, baskı altında alındıysa, daha sayarım. Ne oluyor Azil?
Ailenin başına geçtim Güneş. O oluyor. Ardımda 1000 tane kurt bekliyor beni ısırmak için. Olur da biri ısırırsa nasıl merhem olurum, nasıl merhem bulurum? Onun için sordum. Al şimdi bunu da. Al arabanın anahtarını. Ben dönüşte arabayla gelmeyeceğim. Sen git arabayla, ben yürüyerek gelirim. Deli edersin adamı ya.
Heyecan var mı?
Gerginim biraz. Hangi duruşma salonu?
Dördüncü aile. Mehmet'in vekili var mı bilmiyorum. O da gelmiş olabilir.
Of, duruşma salonunun önünde Mehmet'le karşılaşmayı hiç istemiyorum.
Dayı, Mehmet Maçari adliyenin karşısında. Kafede.
Mehmet'i bulmuşlar. Adliyenin karşısında yapacağız icraatı.
Nasılım? Ha? Kravat biraz sıkıyor.
Alışık değilsin abi.
Sancar, bana bir sade kahve söyle. Sonra da Peri'nin yanına geç.
Usta bir sade kahve ayarlasana. Sen şimdi bana git diyorsun da tek kalacaksın yani burada bir şey olmasın.
Bak bakalım arkana. Ne yazıyor? Adliye lan burası. Rahat ol.
İyi tamam.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Eyvallah ya.
Nerede bu? Hı?
Gelir şimdi, merak etme.
Bu ne şimdi?
Aa! Adliyenin karşısındaki kafeden fotoğraf yollamış manyak.
Azil sana teklifimi söylemedi mi?
Ne teklifi?
Ne oluyor?
Ne teklifi?
Sen bekle burada yeğenim. Ben hallederim.
Başka bir yolu yok mu dayı?
Bana kolay mı sanaysın yeğenim? Uşak elimde büyüdü.
Osman Maçari çok pişman olacak bu kararından dolayı. Mehmet'i öldürmek doğru değil. Yapamayız bunu dayı. Mehmet'i öldürmek geri dönüşü olan bir şey değil.
Hala anlamayısın yeğenim. Dayı az konuşur ama bir kere konuşur. Sözünden vazgeçmişliğine de hiç şahit olmadı. Karar verildi yeğenim. Sen bekle burada.
Beni bekliyorsan boşuna bekleme. Adliyeye geleceğim ama savcıyla görüşmek için. Yeni imajımı nasıl buldun bu arada?
Ne oluyor Güneş?
Bunlar kayıt mı?
Mehmet senden ne istiyor?
Mesele Mehmet'in benden ne istediği değil, benim ondan ne istediğim.
Ne saklıyorsun sen benden? Bak bu şüpheyi geçti artık.
Kimin itirafı kabul edilmez? Hani aileye biri zarar verirse korumak için soruyorum.
Bir şey söylesene, gelmeyecekse haber verelim.
İtirafçı olacak Allah'ın cezası. Azil benden ne isteyecekti de isteyemedi.
Güneş! Güneş!
Mehmet. Beni bunu yapmaya niye mecbur bıraktın Mehmet'im?
Olmaz.
Sevindim seni yapmana.
Kelime-i şehadet getir yeğenim.
Olmaz.
Dayı, dayı yapma. Dayı ne olursun yapma.
Azil bırak.
Dayı yapma, olmaz, yapamayız böyle.
Olmak zorunda Azil.
Dayı ne olur yalvarıyorum sana. İmkansız bu, ne olur.
Abi! Abi dur. Abi dur. Yapma gözünü seveyim yapma. Boşanmıyorum. Boşanmıyorum. Bu da savcıya gitmeyecek, ailesini ele vermeyecek. Duydun mu?
Yapma.